Arkadaşlar merhaba. İsme kazımaya devam ediyoruz. Bugün 2100 TL'lik kart kazıyacağız. 2 tane süper altın, 2 tane şans yıldızı, bir tane yüze katla, 2 tane altın gol, 2 tane mega altın, bir tane çifte şans, bir tane ödül yağmuru, bir tane de kral tacı. Dün iyi ikramiye bulduk arkadaşlar. İnşallah bugün tekrarlarız diyoruz ama her zaman denk gelmez. Ayda yılda bir denk gelir öyle. Süper altından başlayalım. İlk kartımız Kemal Keser, Mustafa Sarışık. 100, 50, 100, 20 bin, 40 bin, 10 bin, 250, 2500, 10 bin. İki tane 100 çıktı. İlk kartımız boş çıktı. Arkadaşlar kart isteğinde bulunuyoruz. Hangi kartı kazımamı istiyorsanız yorum bölümüne isim, soy isim, kartın ismini yazmanız yeterli. İkinci kartımız Erdinç Demir, Mehmet Yıldırım. 100, 100, 50, 50, 10 bin, 5 bin. 50 lira çıktı. 500, 2500. Buradan 50 lira ikramiye bulduk. Nihal Tuncel, Cahit Erkmen, Mirilkin Bey Azerbaycan'dan istekte bulunmuş. İlk sıra, ikinci sıra boş. 3 de boş. 4 de boş. İlk şans kartımız, şans yıldızı boş. İkinci kartımız Özlem Yıldırım, Özge Yürük, Serdar Geri Dönmez.
2 altın, 2 elmas. 2 elmas. 3 de boş. Evet, 4 de boş. Şans yıldızları boş çıktı. Yüze katla. Ahmet Ergül, Alperen Öznük, Bahattin Dülger. 29, 21, 40, 14, 37. 16, 24, 35, 18, 31, 13, 25, 8, 25 değil 26'ymış. 49, 27, 17, 9. Yüze katla da boş. <clears throat> Dün iyiydi ama bugün bakalım. Her zaman bulamayız öyle kartları. Altın gol Hasan Tacer, <clears throat> Zeynep Kaplı, Orhan Kavak, Kayhan Kerim Cin. 2'ye 6, 3'e 5, 5'e 6, 2'ye 3, 4'e 7, her zamanki gibi 7 8, 5 7, 2 4, 4 8. Bu da boş. Serdar Geri Dönmez, Ümmühan Temürtaş, Sıtkı Dağcı, Janset Yıldırım, Savaş Aker.
2'ye 8. 3'e 5. 6'ya 7. 7'ye 8 mi? 7'ye 1. Evet, bir golümüz var. 2'ye 3. 2'ye 5. Buradan yedik 7'ye 8. 3'e 4. 4'e 6. Bir tane golümüz var. 200 lira. Mega Altın, Çağdaş Aslan, Sebiha Elgin, Serkan Savaş, Ümran Temürtaş, Gülden. <clears throat> 30, 16, 1, 8, 6, 22, 36, 10, 35, 39, 5. Evet, 6 var, 5 yok. 17, 23, 20, 24, 7, 12, 12 de yok. 35, 25, 35, bir tane daha çıktı. 2 etti. 18, 12, 32, 21, 19, 14, 28, 38, 31, 34, 9, 26. İlk mega altın boş. İkinci mega altın. Metin Yiğit, Nursel Durmaz, Atakan Öz, Nihat Kurtaran, Muzaffer Güneş.
1, 2, 25, 17, 23, 3, 22, 26, 25. Evet, 25 var. 26 dedik ama bunu da yırttık. 200 lira. 14, 30. En başta çıktı. Bakalım devamı gelecek mi? 32, 29, 39, 29, 39 yok. 16, 29, 13, 15, 24, 19, 6, 1, 2, 3 var sıralı. 8, 28, 31, 12, 5, 33, 26. Evet, 26 yok. 10, 27. En başa bir tane koy, sonra başka çıkmasın. 7, 40. Evet. Ta şuradan 25 çıktı. Ama başka çıkmadı. 200 lira da buradan. <clears throat> Mustafa Öge, Soner Akyüz, Ayla Yürüyen, Uğur Özkanca, Cahit Erkmen. 3, 22, 16, 31, 26, 28, 40.
Birinci yonca çıktı 1000 lira. 41 13 29 43 48 36 45 33 27 9. Evet, ikinci yonca da çıktı. 49 30 18 34 1 21 12 2 10 6 4 35. Evet, iki tane 1000 lira bulduk. Üçüncü yoncayı bulamadık. Üçüncü yoncayı bulsaydık 1000 liraydı. Bu da boş. Ödül yağmuru Ahmet Kaan Yiğit, Dilavan Tokay, Tuncay Yıldırım, Halil Tezel, Tayfun Gören. 34, 29, 28, 1, 23 <clears throat> ve 24. 15 38 5 32 25 35 35 de yok. 22 11 9 37 26 20 de yok, 6 da yok. 43 31 26 4 14 42 16 41 13 45 27 3. Rakamlardan yok.
Bu da boş çıktı. Evet. Dün iyiydi. Bugün kötü. Salih Geri Dönmez, Görkem Okur, Sadık Aktaş, Ahu Yıldırım, Ferhat Güvenç, Emine Güler, Nuran Bahadır, Nurşen Yürük. İlk sıra boş. İkinci sıra da boş. Şuraya yüzük koymuşlar. 3 elmas hem sıralı hem yukarıdan aşağı. İlk oyun boş. İkinci oyun ilk sıra ikinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. Şurada iki tane yüzük devam ediyordu. O da etmedi. Buraya 3 tane koymuşlar. Burada da şu, evet, buraya da en sona da 3 yüzük koymuşlar. Birinci, ikinci oyun boş. Bol yüzüklü geçti burada. Bu da boş. 2100 liralık kart kazıdık. Buradan 200. Buradan 200, 400. 50 de buradan. 450 lira ikramiye bulduk. Evet, bu videoda böyle oldu arkadaşlar. Bayağı bir zarar ettik. Arkadaşlar videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.